Arkadaşlar, El İşi Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Instagram hesabım El İşi Sevdası beş. Beni bu hesaptan da takip edip desteklerseniz sevinirim. Bugün sizlerle değişik bir çalışma yapacağız. Lif değil, evet, e, bere çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. Çocuklarınız için kullanabileceğiniz kullanışlı bir bere olduğunu düşünüyorum. Çok da kolay yapımı. E, bir günde örebileceğiniz bir bere. E, ip olarak ben e, Bonbon marka kullandım. Beyazımı, siyahımı, orta kalınlıkta bir ip. E, sizler daha değişik markalarda kullanabilirsiniz. Önemli olan burada dikkat etmeniz gereken orta kalınlıkta ya da e, kalın bir ip olması gerekiyor. Bere için ince iplerle iyi sonuç alamayabilirsiniz. E, mavi ipim de daha önceden elimde vardı bu şekilde. Nako, e, onu kullandım. Şu an piyasada var mı bilmiyorum. Nako Puma yazıyor arkadaşlar. E, şişlerim de e, lastik bölümü için dört numara kullandım. Diğer bölümleri için dört buçuk numara kullandım. İpinizin bu bölümdeki açıklama bölümündeki tavsiyeye uyarsanız daha iyi sonuç alırsınız. Benim dört buçuk ve beş kullanabileceğim söyleniyor. O şekilde kullandım. Sizler değişik renk tonlarında çalışabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken bütün iplerin kalınlığı, kullandığınız iplerin kalınlığının eşit olmasına dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde çalışmaya başlayalım. Lastik yapımıyla başlayacağız. Bu şekilde biraz ip bıraktıktan sonra şişimizi elimize alıyoruz. Bu şekilde doladıktan sonra bakın elimizle halka yapıp halkanın iç kısmından şişimizi geçirip ilmek alıyoruz ve sıkılıyoruz. Bakın bu şekilde. Tekrar gösteriyorum. Bu şekilde yapıp halka yapıyorum. Halkamın iç kısmından ilmek çıkartıyorum. Bu şekilde yapmak zor gelirse bakın bu şekilde halka yapıp bu şekilde de başlayabilirsiniz. Değişik başlama teknikleri var arkadaşlar. Bu şekilde başlayarak yetmiş ilmek ya da altmış sekiz, eğer biraz daha sık olmasını istiyorsanız lastik bölümünün altmış sekiz ilmekle de başlayabilirsiniz. yetmiş ilmek. Beremiz arkadaşlar iki üç yaş arası için uygun bir bere. Ee, sizler e, çocuğunuzun baş çevresini ölçerek de e, ilmek sayınızı belirleyebilirsiniz. E, şimdi yetmiş ilmek e, çalışarak gelelim. Evet, lastiğimizi iki ters iki düz çalıştım arkadaşlar bu şekilde. Sizler iki düz iki ters de çalışabilirsiniz. Bir ters bir düz de çalışabilirsiniz. Bakın birinci ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. İç kısmından geçiriyoruz bu şekilde. İkinci ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Bakın şişimizi ilmeğimizin iç kısmından geçirerek bu şekilde bakın Bu şekilde sıra başına kadar çalışalım. Evet, arka bölümdeyiz. Birinci ilmeğimizi bu şekilde kenar düzgünlüğü için örmeden aldık. Daha sonra düzü düz, tersi ters çalışıyoruz. Bakın düz ilmeklerimi düz örüyorum. Ters ilmeklerimi bu şekilde ters çalışıyorum. Düz ilmeğimi düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Arka bölümünde bu şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi lastiğimizi santimleyeceğiz. Ne kadar örmemiz gerektiğini bakın. Evet, yaklaşık üç santimetre civarında. Evet, üç santimi biraz geçiyor. üç santim civarında yaparsanız, üç buçuk hatta üç buçuk santim civarında yaparsanız lastiğinizi e, bu şekilde çalışalım. Evet, üç buçuk santimetre olduğunu söylemiştim. Bakın sayabiliriz ama ipinizin kalınlığı uymayabilir. O yüzden santim verdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on e, ilmek var bu şekilde. E, çalışıp gelelim lastiğimize arkadaşlar. Evet, lastiğimizi bu şekilde üç buçuk santim şeklinde çalıştım ben arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimizi bu şekilde bağladım ve diğer e, dört buçuk numara şişlerime başlayacağım. Bakın, renk geçişi olduğu için birinci ilmeğimi düz örüyorum. Bakın yetmiş ilmekle başlamıştık. E, bu şekilde bakın ara ara e, yetmiş ilmekle başlamıştık. yetmiş dört yapacağız. Bakın bu şekilde ilmek aldım. Artırma işlemini gerçekleştirdim. dört ilmek artıracağız. Eğer altmış sekiz ilmekle başlamışsanız altı ilmek artırmanız gerekiyor. Ee, bu şekilde bakın düz örgü örüyorum. Artırma işlemini tekrar göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde elime aldıktan sonra bu şekilde ilmek aldım. Eğer bu şekilde yapamazsanız bakın haroşa bölümüne geldiğimizde bu kısımdan ilmek alarak da artırma işlemini çalışabilirsiniz. yetmiş ilmekli lastiğimiz, dört ilmek daha ara ara artıracağız. yetmiş dört ilmeğe ulaşacağız. Bu, bu sırayı bu şekilde çalışalım. Şimdi beremizin arka bölümüne geldik. Birinci ilmeğimizi bakın bu şekilde düz olması için örmeden alıyorum. Ters örgü çalışacağız bu yüzde. Bakın bu şekilde.
Evet, bu şekilde çalışacağız arka bölümü de arkadaşlar. Şimdi e, şu beyaz bölümü yapıyoruz. Artırma ya da eksiltme işlemi uygulamadan bakın dokuz santim ben santimetre olarak santimledim. Bakın dokuz santimetre yaklaşık olarak e, ilmek olarak da saydığımda bakın bu şekilde ilmek olarak da bu şekilde tek tek saydığımda e, bir, iki, üç, dört diye yirmi iki e, ilmek saydım arkadaşlar. E, o şekilde eni hakkında fikir edinebilirsiniz. İpinizin kalınlığı değişik olabilir. O nedenle de santim olarak verdim. dokuz santim e, uzunluğunda arkadaşlar. Bu şekilde beyaz bölümü dokuz santimetre yirmi iki ilmek, yani e, gidiş geliş olarak tabii ki yirmi iki ilmek e, çalışalım. Evet arkadaşlar, ben yirmi iki ilmek çalıştım. Geldim yirmi iki sıra. Bakın dokuz santim en uzunluğunda demiştik. Diğer e, rengimize geçiyoruz. Haroşa çalışacağız bunu da bakın bu şekilde. İlk sıramızı bu şekilde düz örgü örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde düz örgü çalışalım. Birinci sıramızı düz çalıştık. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Bakın kenarını bu şekilde alıyorum. İkinci sıramızı da düz çalışıyoruz. Yine haroşa olacak. Bakın haroşalarımız arka bölüme geçiyor, oluşuyor diş haroşa dişlerimiz. Bakın bu şekilde arka bölümden de düz örgü çalışıyoruz. Evet, bakın birinci diş haroşamız oluştu. Şimdi tekrar kenar bölümü bu şekilde tersten alarak yine düz örgü çalışıyoruz bu sırada da. Evet. Gidiş gelişlerde düz örgü çalışacağız. Bu şekilde haroşalarımız oluşacak. üç sıra bakın üç diş, yani bu şekilde üç diş haroşa çalışalım. Evet arkadaşlar, bakın üç diş haroşa çalıştım ben. Şimdi kırmızı ipimi sabitledim. Kenar kısmını düz örgü örüyoruz. Bakın bu şekilde. Evet, örgü videosu ilk defa çekiyorum. Hatalarım olursa affedin, affedin, kusura bakmayın arkadaşlar. Tabii ki bunda da biraz tecrübe kazanacağız zamanla. Bakın bu şekilde düz örgü örüyorum ilk sıramı. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet, arka bölüme geçiyorum. Birinci ilmeğimi düz olması için örmeden geçtikten sonra bakın ters örgü örüyorum. Bu şekilde.
Evet. Bu şekilde ters örgü örüyorum arkadaşlar. Bakın şu bölümdeyiz. Bakın bu bölümü çalışıyoruz. Bu bölümü saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi e, ilmek çalışmışız bu şekilde. Santim olarak da santimlemek istiyorum. Yine söylediğim gibi ipinizin kalınlığı farklı olabilir. Bu nedenle bakın iki, iki buçuk civarı, iki buçuk santimetre civarı düz mavi çalışıyoruz arkadaşlar. Sizler tabii çalıştığınız renk tonlarında bu bölümü düz çalışıyoruz. Evet, bu şekilde bakın altı ilmek oluştu. üç gidiş geliş tamamladım. Bir sıra daha arka yüzden çalışacağız çünkü lastik bölümünü. Bir sıra daha düz çalışıyoruz bu şekilde. Arka yüze geçesiye kadar ön bölümden birinci ilmeğimi örmeden geçiyorum. Bakın bu şekilde arka yüze kadar bir sıra daha çalışıp lastiğimizi çalışacağız. Evet, şimdi beremizin üst kısmındayız. Bakın bu bölümü çalışacağız. Şimdi birinci ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ters, iki düz, iki ters, bu şekilde iki düz, iki ters, iki düz, sıra başına kadar bu şekilde çalışalım. Arka bölümde lastiğimizi oluşturmuştuk. Şimdi ön bölümde de bakın düzü düz örüyoruz. Tersi ters örüyoruz. Düzü düz örüyoruz. Bu şekilde iki ters, iki düz. Bu şekilde çalışıyoruz. Yaklaşık bir buçuk iki santim bakın bu bölümü çalışıyoruz. bir buçuk iki santim iki gidiş geliş yaptığımızda tamam olacak galiba. Bakın iki santim, bir buçuk iki santim civarı. iki ters iki düz lastik çalışacağız. Yani iki gidiş iki geliş yaptığımız zaman denk gelecek. Evet, bu şekilde lastik bölümünü de çalıştım. Bakın bir buçuk iki santim civarı, bir, iki, üç, dört ve şimdi birlikte beş diş haraşo yapıyor bu ara kısım. Şimdi beremizin üst bölümünü oluşturmaya başlıyoruz. Birincimi örmeden geçtim. Bakın iki ters karşıma çıktı. Bu iki ters iki ilmeği birlikte ters örerek kastım. Şimdi düz iki düz ilmek karşımda, iki düz ilmeği bir arada kasarak bu şekilde oluşturdum. Tekrar iki ters karşıma çıktı bakın. İki tersi kasarak bir arada alıyorum.
Bakın iki düzü tekrar kasarak düz örüyorum. Bakın bu şekilde bir ters bir düz oluşacak üst bölümde. İki tersimi tekrar iki ters örerek iki ilmeği kasıyorum. Bakın düz ilmeği düz örerek iki ilmeği kasıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi azaltacağız. Evet, bu şekilde e, kasarak ilmek sayımızı azalttık. Şimdi arka yüzdeyiz. Bakın arka yüzde bir düz, bir ters. Düz bölümleri düz, bir düz, bir ters. Eksiltmiştik ilmek sayımızı. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu şekilde sıra başına kadar çalışalım. Evet, ön yüze geçtik. Ön yüzde de tekrar bakın ters, düz, ters, düz. Bu şekilde bir sıra daha gidiş geliş yapalım. Evet, şimdi iki gidiş geliş yaptım. Bir düz bir lastik, bir düz bir ters, ters lastik çalıştım. Bu şekilde ilmek sayımızı azaltmıştık. Şimdi beremizi bitiriyoruz. Bakın bu şekilde iğnemizi ipliğimizi taktık. İlmeklerimizi bu şekilde iğnemizi alarak bu şekilde geçiriyoruz. Evet, sıra başına kadar bu şekilde çalışalım. Evet, bu şekilde ilmeklerimi iğneme geçirdim. Bakın bu şekilde büzüp sıkılıyorum. Kenar kısmını bu şekilde diktikten sonra ister iğneyle dikebilirsiniz, isterseniz benim gibi tığla bakın bu bölümden geçirerek kırmızı bölümü kırmızı, mavi bölümü mavi, beyaz bölümü de beyaz dikerek beremizi bu şekilde oluşturuyoruz. Kenar kısımların bakın mavi bölümlere mavi denk gelmesine, eşit olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Beyaz bölümü de bakın beyaz bölümlerin buralarda potluk oluşmasın arkadaşlar. Evet, beremizi bu şekilde diktik arkadaşlar, oluşturduk bakın.
Şimdi pomponumuzu oluşturacağız. İster pompon makinesiyle de yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde parmağınıza, bakın dört parmağınıza yüz otuz yüz kırk kez dolayarak, ya yüz otuz ya yüz kırk biraz dolgun istiyorsanız ona göre dolayarak pomponumuzu oluşturacağız. Parmağımızdan çıkardıktan sonra bakın bu şekilde bağlıyoruz pomponumuzu sıkıca. Daha sonra pomponumuzu bu şekilde kenar bölümlerinden keserek açacağız. Evet, pomponumuzu bu şekilde keserek düzenliyoruz. Düzgün bir hale getiriyoruz. Pomponumuzu bu şekilde geçirip arka bölümden sabitliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde pomponumuzu da bu şekilde sabitledikten sonra şimdi gözlerimizi ve burnumuzu çalışacağız. Gözlerimizi çalışıyoruz arkadaşlar. Sihirli halka yapıp sihirli halkamızın iç kısmına iki tane zincir çalıştıktan sonra ikili trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on iki tane. Eğer eliniz gevşekse on iki, eğer eliniz sıkıysa on beş çalışabilirsiniz. Çok da küçük olmasın, çok da büyük olmasın. on ikili trabzan çalışıyoruz. Şimdi burnumuzu çalışacağız. Burnumuz için turuncu ipliğimizi alıyoruz. on bir zincir çalışıyoruz. iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Daha sonra üst kısmına sık iğne çalışıyoruz. Bakın zincirlerimin üst kısmına sık iğne çalışıyorum. Bu şekilde bakın burnumuzu çalışıyoruz. Sık iğnemin zincirlerimin üst kısmına çalıştım. Şimdi birleştiriyorum. Daha sonra bakın sık iğnelerimin üst kısmına geçiyorum. Tekrar sık iğne dolanıyorum. Eksiltme ya da artırma yapmadan bu şekilde iki ya da üç sıra bu şekilde çalışalım. Üst kısmına artırma ya da eksiltme yapmadan düz çalışalım üç sıra. Evet, bu şekilde çalıştıktan sonra şimdi ara ara bakın atlayarak bir sık iğne atlayarak Her zaman değil, ara ara sivrilik oluşturacağız. Üst kısmına havuç şeklini vereceğiz. Bakın ara ara atlıyorum. Birden sivrilik oluşturmuyorum. Bakın azaldı ilmek sayım. En son tepe kısmındayım. Evet, bu şekilde oluşturdum. Bakın burun kısmımızı da bu şekilde oluşturduk. Şimdi dikeceğiz bunları. Ben beremi santimledim arkadaşlar. on dokuz santim geldi. Yarıladım bu şekilde dokuzar buçuk santim geldi. Bakın bu şekilde burnumu koyacağım bölüme işaret koydum. Şimdi gözüm içinde bakın dört santim belirledim kenar kısımdan. Belirttiğim gibi arka kısım tam ortada. Bu kısma gözümü geçireceğim. İster dikebilirsiniz, İster benim gibi bu şekilde arka ipleriyle geçirip bağlayıp sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde iç kısmından da geçiriyorum. Bağlayıp temizliğimi yapacağım. Gözlerimi bu şekilde geçirdim arkadaşlar. Bakın gözlerimizi bu şekilde geçirdik. Burnumuzu dikeceğiz. Burnumuzun iç kısmına bakın arkadaşlar, ben biraz sert durması için turuncu iplik yerleştiriyorum. Burnumuz sert dursun biraz diye. Şimdi burnumuzu bu eşitlediğimiz bölüme dikeceğiz arkadaşlar bu şekilde. Bakın bu şekilde burnumuzu dikelim. Burnumuzu bu şekilde diktikten sonra bakın ağzımızı da eşit bir mesafeden iğne yardımıyla ağzımızı işleyeceğiz. Çok gerdirmiyoruz. Çok da gevşek bırakmıyoruz. Bu şekilde Üst kısmından dikiş çentikleri atarak ağzımızı işleyeceğiz. Bakın ara ara sık sık şekil veriyoruz ağzımıza iğne yardımıyla. Bu şekilde bakın ağzımıza bu şekilde şekil vereceğiz. Evet, beremizin ağzında dikerek bu şekilde oluşturduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, berelerimizi bu şekilde tamamladık. Çocuklarınız için örebileceğiniz hoş bir bere oluştu. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olup destek olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum arkadaşlar.